Selam ünlüler, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Surge karakterini birlikte geliştireceğiz arkadaşlar. Bu videoda sizlerle beraber Surge karakterini on bir seviye yapıp maxlamaya çalışacağız. Hazırsınız, hemen başlayalım. İlk önce tabii ki de Surge karakterini seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Surge karakteri görmüş olduğunuz gibi burada. Seçelim. Ben tek hesaplaşma oynayacağım. Gördüğünüz üzere sizlerle beraber ilk defa oynayacağım Surge'de. Hiç kupam yok, hiç oynamadım. Hemen oynayalım. Ben de çok heyecanlıyım, meraklıyım. Nasıl olacak? Şimdi Surge karakteriyle tek hesaplaşmada oynayacağız. Herkes çok kötü karakterlerde. Çünkü benim de karakterim daha yeni. Surge'de ilk defa maç yapacağım. Vurmaya çalışıyorum. İlerliyoruz. Hayır. Alalım şunu. Bir saniye, şunu almamız lazım. Onu dövelim. Aa hayır, bizi yenecek Nita. Oo, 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 oo. Nita'nın ayısı geliyor. Yıldız geliyor. Hayır. Onu öldürdük. Şimdi şurada benim güç küplerimi alan iki tane kişi var. Hadi buraya gel. Hadi buraya gel dedim sana. Hayır gelme, tamam gelme tamam. Tamam, buraya gelmeni istemiyorum, tamam mı? Hayır kaç. Üçüncü olduk. Evet arkadaşlar, Surge'de ilk maçımızda üçüncü olduk. Her neyse, bayağı da bir görev yapmışız. Hemen onları devam ettirelim. beş tur daha tek hesaplaşma oynarsak bütün görevlerimiz bitecek. O B var. R T var. Recep Tayyip. Recep Tayyip bizi özlemiş. Teşekkürler, sağ ol. Hayır hayır hayır. Hayır olmaz, hayır olmaz, hayır olmaz küçük velet. Hayır, nasıl? Nasıl? İkimiz aynı anda öldük. Onuncu nasıl olabilirim? Nasıl oyun onuncu oldum ben? İlk önce ben onu öldürdüm. Mace var. Larry ile Lovrik. Bu haritayı pek sevmiyorum ben. Çünkü herkes birbir, yani hiç kimse birbirini göremiyor. Olamaz, birisi beni gördü. İşte bundan korkuyorum. Hayır, vur, vur, vur. Öldü. Tamam. Hayır, hayır. Geber, geber, geber. Hayır, hayır, hayır. Nasıl öldüm? Hadi ama.
Yedinci oldum. Her neyse. Böyle böyle gelişeceğiz. Bir sonraki maçtan sonra Surge'ü geliştireceğim arkadaşlar. İki seviye falan olacak büyük ihtimalle. Çünkü karakter geliştirme puanım yok pek fazla. Hey, you are not ne alaka? Sağ ol ya. İçimi süsledin. Çok mutluydum zaten. Aslında Surge güzel bir karakter ama geliştirince. Çünkü şu an çok az vuruyor. Şuradakini almayı planlıyorum. Evet. Bunu almak için beş kere vuruyorum. Büyük ihtimalle beni öldürmeye gelecek. Evet, bundan bahsediyorum. Ama dört tane de bende var. Buraya gel. Ne tarafa atıyorsun? Tamam. Attığın yere gidelim bakalım. Hayır! Hayır! Asla! Bugün değil. Evet. Evet, sonunda bir kişi öldürebildik. Şimdi onu bulmaya gidiyorum. Bir saniye. Tamamdır. Şunu alacağım. Hayır, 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 hayır. Sen buradasın. İşte buradasın. Seni öldüreceğim. Hayır, nereye ateş ediyorsun? Hey, neredesin? Hayır, kaçmalıyım. Of, önümde olsaydı onu yenmiş olacaktım. Evet, buraya gel. Evet, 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 buraya gel dedim sana. Kaçma benden. Hadi gel buraya. İkisine birden dalıyoruz. Evet. İkisine birden. Cidden Surge çok iyi bir karaktermiş. Hadi. Hadi. İşte bu. İşte bu. Surge'de birinci olduk. Son iki tur oynamamız lazım. Son iki tur ve görevimiz bitecek. O zaman da e, Surge'ü geliştireceğiz. Normalde bu turun sonunda geliştirecektim ama görevi yaptığımızı görünce yeniden oynamak istedim. Çünkü şimdi kötü karakterler geliyor. Geliştirdiğim zaman iyi karakterler gelmeye başlayacak. Bir saniye. Oradaki ne? Ha. Grey'miş. Hadi. Bir saniye orada. Bir saniye. Evet. Şuna bakın. Hiçbir şey yapamıyor. Ben Surge olarak onu yeneceğim. Buraya gel. Hadi. Hadi bakalım. İlk kişiyi öldürmüş oldum. Aslında ilk kişi değil. Ama her neyse. Bir kişiyi öldürmem benim için güzeldi. Buraya gelsin de onu döveyim. Her neyse.
Hayır, Macy geliyor. Macy. Evet, Macy'yi öldürdüm. Şimdi onları almaya gidiyorum. Tamam. Hayır. Adamın buradan geçtiğinde seni öldüreceğim. İşte bundan bahsediyorum. Evet, gel buraya. Sen öldün. Bunun farkında mısın bilmiyorum ama sen öldün. Tamam mı? Neredesin? İşte buradasın. Senin gibi böyle küçük şeylerle uğraşmak benim için benim için hiçbir şey değil. <laughs> Konuşamadım arkadaşlar. Bir tur daha. Sonra Surge'ü üç seviye yapacağız. Çok büyük, çok büyük arkadaşlar. Oha. Hadi savaşalım. Onların içinden geçeceğim. Hadi bakalım küçük velet. Küçük cin. Ha, sen bir cinsin. Adında bile cin var. Hayır, olamaz. Hayır. Ölüyorum. Bu kadar yakına gelmekle kötü ettin adamım. Ha! Surge Protector. <laughs> Neredesin küçük? Velet buradasın işte. Aa, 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 aa. Hayır, vur ona, vur ona. Evet arkadaşlar, çok iyi bir karakter. Aa! Onun vurduğuna ben de vurdum ve onu aldım. Yaşasın. Şimdi dört kişi kaldık. on kişiden dört kişi. mister Beast videosunda gibiyim şu an. Hadi. Yanıma gelin küçük veletler. Her neyse, ben sizin yanınıza gelirim sonuç olarak. Hadi gel. Hayır. Bana vuramazsın ki. Bana vuramazsın. Ne üzülme işareti yapıyorsun lan? Hadi gel buraya küçük velet. Bir saniye, bir şey deneyeceğim. Demek buna vurursun ha? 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 Hayır, olamaz. Ona bir, o beni yeniyor. O beni yeniyor. Sen kimsin ulan? What the hell? What the hell man? What the hell? Her neyse, bu maçı da kazanmış olarak saydı. Oo, otuz iki kupa kazandık. bin üç yüz falan filan kazandık. Bunları bir sonraki videomuzda açmaya çalışacağız. Bayağı bir biriktireceğiz. Şunu da aldıktan sonra Macy'yi açacağım arkadaşlar. Her neyse, devam edelim. Bakalım başka neyle görevimiz var. Surge olmasa bile yapacağım. Ama ilk önce Surge'ü geliştirmeliyim tabii ki. Bir seviyeden iki seviye geçti. Üç.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hadi. Ay tamam, bu kadar olsun. Olsun bu kadar. Şimdi bunları arkadaşlar alacağız. Bakalım en iyileri hangileri? Maksimum etki. Surge'ün temel saldırısı bir duvara isabet ettiğinde ikiye bölünür. Oo, bu iyiymiş. Surge'ün birinci aşama yükseltmesi başın sonuna kadar devam eder. Hmm. Hayır. Bence bu çok güzel. Ben bunu alacağım. Yıldız gücü olarak. Ee, aksesuar olarak ben ilk önce aksesuar alacağım. Yüksek voltaj. Surge, Surge devrelerine aşırı yükleme yapar ve on saniyeliğine yüksel, yükseltme aşamasını bir arttırır. Maç başına kullanma hakkı, hakkı üç. Güç kalkanı sonraki iki saniye boyunca Surge'ün aldığı hasarın yüzde elli kadarını enerjiye çevirir ve iki mermi doldurur. Hmm. Ben ben güç kalkanını seçeceğim. Ve burada da bunu seçeceğim. Evet. Şu an bütün yatırımımı Surge'e verdim. Şu an Surge ile beraber aşamalıya girebiliyoruz. Hadi aşamalı oynayalım o zaman. Aşamalıda Surge ile oynayacağız. Yay! Bakalım. Isıcak bölgede Surge'ü seçeceğiz. Bakalım. Vay, bayağı bir karakterimiz oldu. Kaç tane olmuş sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Oo, on iki tane olmuş. Yani elmasa geçebiliyoruz. Elmasa geçtiğimiz zaman, yani bir sonraki aşamalı yükseltme videomuzda e, Surge ile beraber yapabiliriz belki de. O zaman Surge'ü daha da yükseltmiş olabilirim. Hadi oynayalım ısıcak bölge. Ben ileriye doğru gitmek istiyorum. Bakalım dokuz seviyedeki Surge nasıl oluyor? Olamaz. Bu kadar hızlı ölmemeliydim. Adamım. Hey Jackson. Bir saniye, tamam. Az önce sanırım e, aksesuarımı yanlış yere kullandım. Peki şimdi kullansam? Oh. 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 Tamam, ben bizimkine yardım edeceğim o zaman.
Surge Protector derken o yendi zaten. Ama her neyse, ben burada oturacağım. En iyisi bu. Hayır, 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 hayır. Seni kurtardım küçük velet. Burada mı? Evet, burada adamım. İşte budur. Sen kimsin? Tamam mı? Hiçbir şey yapamazsın. Her neyse, biz kazandık zaten arkadaşlar. Yani bunun başka bir yöntemin yok. Çok güzeldi. Bence aşamalıda da Surge kullanılabilir. Hiç kimse öldürememişim ve üç kere ölmüşüm. Her neyse arkadaşlar, Surge aşamalıda çok iyi bir karakter olduğu için. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Surge'ü on bir seviye yapıp hiper şarj almaya çalıştık. Aslında hiper şarj aklımızda yoktu. Zaten hiper şarjı yok diye biliyorum. Varmış. Her neyse. on bir seviye yapıp hiper şarj almaya çalıştık Surge'ü. Surge'ü. Ancak dokuz seviyede kaldı. Şu an aşamalıya girebiliyoruz. Böyle e, yıldız gücü, eşya ve aksesuar aksesuar aldık Surge için. Bence çok iyi gelişti Surge. Böyle bir kostümü vardı zaten. Toplamsa otuz dokuz kupa oldu Surge'ümüz. Abone olun, like atın, yorum yapın, bir şeyler yapın. Boş durmayın. Görüşürüz.